Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Çok güzel bir videoyla tekrardan karşı karşıyasınız.
Karşınızdayım.
Arkadaşlar bugün e, W W E iki K yirmi dört üyelikle aldım arkadaşlar. Üyelikle aldığım için onu deneyeceğiz. Arkadaşlarımla güzel bir Royal Rumble yapacağız.
Kameraya bak.
Kameraya baksın herkes.
Bakıyoruz.
Evet, herkes kendini tanısın.
Beni bilen bilir zaten. Tanıtmama gerek yok. İsmail.
Ben Buğra, kanalın sahibi.
Evet arkadaşlar, ben de Arda, uzun süredir görüşmüyorduk. Ee, bugün yine karşınızdayım.
Ben de Çağatay arkadaşlar. En son su videosunda ölen benim arkadaşlar.
<laughs> Dur otur öyle.
Ya on dört bardak su
Oo, öyle bir şey yok ya.
Oğlum adama
içtim.
Hemen ağlama ya.
oğlum adama dört çıktı.
dört artı dört dokuz, yirmi iki bardak su nasıl içeceksin?
Tamam oğlum, yavaş yavaş içersin, seni durduran bir şey yok ki.
Ya sen geç otur, sen yirmi iki
Kardeş ama
Ben
bardak içsene
sekiz.
öldüm öldüm.
sen bir.
Bak arkadaşlar, hala kendi bardağımı içiyorum.
Sen bir yirmi iki bardak içsene. Sen bir yirmi iki bardak içsene gel. Allah hadi gel. Gel gel geç şuraya.
Arkadaşlar adam zaten on üç bardak su içti.
Ben yirmi dakika arkadaşlar göbe göbeksiz göbeksiz Çağatay'ın göbeği çıktı.
on dört on. Dur bekle, kalkamıyorum.
<laughs>
Oha! Şu kameraya bir bak.
Değil mi?
Arkadaşlar göbeği çıktı adamın.
Benim. Orada.
Evet, onu da e, şuralardan izlemeyi unutmayın artık şuradan bir yerden. Hadi arkadaşlar, istiyorsanız size ilk önce şeyi göstereyim.
Bu arada bir dakika.
E, konuş İsmail.
Şey, şeyi gösterecek ki.
Ne? E, adam arkadaşlar, ben Muhammed Ali'yim.
Ben Rey Mysterio'yum.
Sen
Roman Reigns.
John Cena.
John Cena. Şimdi ben arkadaşlar Royal Rumble'a katılacaklar. Şöyle bir göstereyim üstünden. Arkadaşlar bunlarla kapışacağız. Daha iyi, çok oynamayı bilmiyoruz. O, e, iki K on yediyi çok oynuyorduk. Ama bunda ne olacak?
Tuşlar aynı değil. Öğrenmeye çalışıyoruz.
Oğlum bu Roman Reigns kanka şey mi?
Ne?
Tamam.
Şampiyon muymuş? Mid yaparsak ne oluyor? Money bankası diyoruz. Kanka şunu bir silebilir misin? Roman değiştirebilir.
Değiştireceğim mi?
He, değiştirsene şu Roman'ı, keseyim ben.
Of.
Tamam. Ah,
Şey kanka.
Confirm'le
ah, tamam.
Üçe. Tamam.
ve
<clears throat>
Ne şampiyon?
Niye durma? Arkadaşlar ben niye böyle yapıyorum durmadan? Arkadaşlar bu Roman Reigns'i değiştirdi arkadaşlar. Undertaker aldı. Ben Muhammed Ali'yim.
ben de Rey Mysterio'yum.
Arkada.
John Cena'yım.
Bu da Undertaker.
Roman ay Undertaker işte. Ama gitti.
Vallahi bir sürü adam aldık ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Tam orayı anlamadık. Böyle kemerli bir şey vardı. Çok da İngilizcemiz olmadığı için hemen tam video esnasında olduğumuz için kapatıp bir daha başlatmak istemedik.
İnşallah Royal Rumble.
Royal Rumble yazıyordu ya.
Evet evet.
Royal Rumble.
Şöyle skin yaptım. Indianapolis'te oynuyoruz.
Burası nereye?
Indianapolis şeydi, Amerika'da bir yerde. Muhammed Ali.
Muhammed Ali.
Geliyor.
Muhammed Ali.
Boksun kralı.
Daima şöyle de Muhammed Ali.
Box'un kralı arkadaşlar.
Yes.
Bu arada ben dün üç dört evde Royal Rumble oynadım.
Roblox üçgen.
Kanka burada normalde R iki ile karşılıyorduk ya, burada üçgenle karşılıyor.
Üçgen mi?
Nasıl karşılıyorsun? Şey mi atıyorsun?
Üçgen üçgen.
Adam sana yumruk yumruk atarken üçgen işareti çıkıyor, ona basıyorsun. Atmak için de yerdeyken değil de havada, her şey aynı diyor.
Diğerleri aynı mı? Tamam.
Ben onu ben bilmiyorum ki, çok unuttum ben.
Ben sana derim, sen bana dersin şunu şunu nasıl yapacağız diye.
E, yürüme şuydu değil mi?
Hmm.
Var ya, herkesi tek döver ha.
Evet. Hadi bakalım.
Yaparım. <clears throat>
Şimdi İsmail geliyor.
Baba yok.
Babayank.
<laughs>
Ne alaka?
Rey Mysterio. Maskelerin kralı. Muhammed Ali.
Of.
Rey Mysterio peki göğüs kıllarıyla. <laughs>
İsmail'cim böyle burada dur da aman yüzüm gözükmüyor.
Ve Rey Mysterio.
Rey Mysterio. Rey Mysterio çok kilo almış la.
Harbiden. Abi şişmiş göbeği
Öyle bu arada.
Harbi la adam.
çıkmış.
Oha, oha, koltuk altını bozdu.
<laughs> O lan bu, bu, bu tabak.
<laughs> Tam mangallık biliyor musun?
Bak bak ateist.
Abi çok
Hristiyan. Gördün değil mi ne yaptığını?
Öyle.
Rey Mysterio da giriyor. İsmail şunu starta geç.
Muhammed Ali imana getirecek onu.
Starta bas, X'e bas. İmana gelecek imana.
Muhammed Ali aa, imana getirecek.
Geçtik şimdi.
Şimdi İsmail'le Çağatay'ı bekliyoruz. Ondan sonra gelenlere dalacağız.
Ben geliyor.
İsmail'le değil Arda'yla çarptı.
Ben geleceğim şimdi.
Arda ile Çağatay'ı bekleyeceğiz.
Undertaker geliyor.
Şöyle bacaklarımı kapatayım da arkadaşlar rahat etsin. Kanka
Ana
Ve bir dakika.
bak.
gelmiyor mu? Siz
Gelecek şimdi.
Bir vurmaya çalış bakalım.
Şimdi gelecek kanka bak. Her şey aynı vurmak için sadece e, üçgene seçiyorum, bir de zignatur filan çekerken R ikiye basıp kare veya üçgene basıyorum.
Bir dakika. Ha, tamam.
Ne çıkarsa.
Bir dakika bir vur. Karşı.
Bak üçgen çıkıyor ya
Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Ha
Ben hiçbir
aynı. Bu kadar
tamam.
şey bilmiyorum.
basit.
Tamam anladım.
Kanka bak üstteki tutan tuşları tuttursan yetiyor zaten
Üçgen karşı mı?
Koşmak için ha,
üçgen.
Yumruk hangisiydi?
koşmak için ha.
Her şey aynı.
Koşmak.
Yumruk.
Yumruk kare kare yumruk.
X, X ne?
Ha.
X de şey e, adamı tutup sağdan sola vuruyor ya.
Bir dakika bir dışarı.
Tamam.
O
Muhammed Ali'nin suta bak.
Üç, e, üçgen savurma şey.
eğer adama
Aa üçgenle vuruyor.
Yuvarlak. Yuvarlak ne?
üçgenle de üçgene vurmuyor bu arada.
Hem vuruyor hem de şey
Kanka bak
Yu,
yapıyor işte.
al.
yuvarlak ne?
Gördün mü?
Bak.
Hareket yapıyor.
Yuvarlak ne?
Ben niye gelmedim arkadaşlar?
Şöyle bak mesela gel.
John Cena
Hani vuramıyorum kareyle.
Kan kareye bas.
V- vurulmuyor.
ha vuruluyor.
Bak nasıl vuruyorum değil mi?
Kanka adam seçeceğim adam.
Adam seçmek için de şuna
Adam seçmek için de
Biliyorum onu.
dokunuyor, tamam mı?
Undertaker.
oh.
Aa,
Beyler John Cena yok.
Bak mesela ben tuttum.
Aa.
aa,
Gel.
Tamam tamam hadi böyle artık kendini birbirinize vurun.
yerdeyim.
Kanka bir de burada şöyle bir şey var. Hani canın yenilenmiyor ya, burada yenilenme var.
Öldüm öldüm.
Dinlenince zignatur değil de canın doluyor.
Nasıl şunun üstüne çıkıyorum ben?
R bir. Bak R bire basın şöyle çıkıyor.
Nasıl
Oğlum adam
John
atlıyor?
adam değiştirmek nasıl lan?
kare veya X.
Geldim beyler.
Adam kanka şöyle mesela bak şöyle göstereyim.
Selamünaleyküm.
Bir dakika. Ya abi dur dur.
Dur bir dur. Bak mesela ben bunu tuttum da adam R bire basınca
Uy, ben kime çektim lan onu?
Bilmiyorum da ben birini patlattım orada.
direkt ayağa kalkıyor. Bak oğlum bu kenara yattı lan.
Bu sen misin?
Aa bir dakika. Üçgene basılı tutun.
Arkadaşlar bakın bağırmayın.
Üçgene basılı tutunca şey kendini böyle.
Kalk kalk. Niye kalkmadın?
Bak mesela ben bunu tutuyorum ya böyle, ben bunu tutuyorum böyle vuruyor. Bu atıyor, tamam mı? Bunu karşılaması lazım.
Nasıl attın lan?
Bak yuvarlığa basıp bir, bir yöne yolluyor.
Ha. Oğlum ben de yuvarlığa basınca
Ben çok acayip dövülüyorum.
Vurma artık. Vurma, adamlar geldi. Vurmayın birbirinize.
adamlar geldi bir dakika arkadaşlar.
Adam geldi yani.
Oğlum şey nasıl? Neydi onun adı?
Arkadaşlar biz dört kişi bunlar var ya, falafoş edeceğiz.
Abo.
Bak ben dövüyorum ama
Birbirinizi
Aa,
birbirinizi.
dövmeyin. Birbirinizi dövmeyin.
kardeş nasıl değiştiriliyor şey?
Aa, ben yattım oğlum yere.
Bak adam beni götürüyor.
Ben ben adamı nasıl seçeceğim? Ah ah bura. Buraya gidiyor.
Attım.
Şimdi birimizi döveceğiz.
Kanka vurmayın bak.
Ana pardon. Pardon.
Atarım ikinizi de, vurmayın.
Tamam tamam.
<laughs> Muhammed Ali sıkıntı.
Ben seni seçtiğimi nereden bileceğim oğlum ben?
Kankacığım adamın üstüne bakın, bağırıp durmayın. Adamın üstüne böyle mesela kırmızı çıkıyor ya.
Bak şimdi.
Ben şu an mesela İsmail seçtim.
He tamam.
Basınca kırmızı çıkıyor kimin üstüne basarsan.
Kimse fena yapıyor.
Sen de mesela sarı veya yeşil çıkması lazım.
Tamam seçtim.
Ben de kırmızı çıkıyor ilk kol olduğunda.
Uy yatırdım yere.
Adam geldi, Randy geldi. Aa Gunt geldi. Bıraktım bıraktım dövsün ha.
Ne döversin beni.
Geç.
Dövün.
Ben, ha, tamam anladım ben.
Kanka yani tam aynı şeyler, sadece bir şeyi değiştirme değil.
Ha beni niye dövüyorsun?
Sen musun?
Benim o.
Oğlum siz kanka
John Cena'yı dövüyor.
Kardeşim bir sessiz olun oğlum.
ya bıra bırakın sessiz. Hayır sessiz zaten olun da. Bak oğlum bak signature çekiyorum, karşılayın şunu, bir aynı adama dalmayın ya.
Tamam bir salın ben dövüyorum işte.
Bak adama signature çekiyorum ha.
Bak.
Ya İsmail.
Al şimdi sana çektim signature'ı. Aynı adama dalma diyor. Gördün mü? Öldürdüm şimdi seni.
Oğlum ben öleceğim lan.
Bak şimdi de atayım.
Hadi. O karşıladı. Hop.
Ben bunu seçtim acı.
Hop.
Bak üçgen çıkıyor ya, onu tuttum
Aa.
Hop. Hareket yaptım.
ben de.
R bire bastım.
Ah.
Tam üçgen çıktı ya.
Adam hareket yaptı.
Ha ben attım bunu. Attım oğlum seni.
Ben öldüm beyler.
Şimdi ye yeniden geleceksin. Seçtin mi?
Ben yere yatırdım, onun üstüne nasıl çıkacağım?
Gelmiyor.
Kardeş şunu bir...
<laughs> Yuvarlığa basarak.
<laughs> Bir dakika ben seni tutamıyorum.
Bak bak.
Atamıyorum sana.
Aa.
Kanka bak yuvarlığa bas. At bir yöne.
Ha tamam anladım anladım.
Anladın mı? Bu kadar basit.
Oy.
Abo beni
Kanka ne?
<laughs>
yatırdı.
Oğlum bak şimdi adamlar geldi. Ben bunu attım. A J Styles olarak geldin oğlum.
Ben gelemiyorum. Ben gelemiyorum.
Kanka ya ayağa kalk.
Sen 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 öldün gittin sen.
Geleceksin şimdi işte. Oğlum seninle oynadık ya kaç kere bunu.
Sen bekle. Ya kim kim olduğunu anlamıyorum ki.
Oğlum aa bu kimse attı bunu.
Kimin kim olduğunu anlamıyorum ki.
Hop bir hareket.
Bak ben de adamı attım.
Arda bir sal da hareket edeceğim.
Mal ben se, seni dövüyordu.
Ya John Cena gir.
Beni nerede dövüyor oğlum? Ben Rey Mysterio.
Oy.
Şu mavi var ya ben oyum.
<laughs> Arda kazanır.
Yaptım.
Bak bak ben de Muhammed Ali ile adamı dövüyorum.
Of.
Ben gelmedim. Allah kahretsin.
Arda ben şu mavi bak.
Tamam ben seni biliyorum.
Kare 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 X, üçgen üçgen üçgen
Üst önü açık.
Geliyorum.
üçgen X X X X X X X yuvarlak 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 kare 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 X X X X.
Kır oğlum kolunu, kırdım kolunu. Vallahi kırdım.
Yok atılmıyor buradan ya.
Abo. Vamos.
Buradan atılmıyor. Çok zor. Burada şeyden de zor yapmışlar bak.
Vamos.
Adamı oy görüyorsun değil mi neler yapıyorum.
Eğer ben gelemedim maalesef.
Kanka bu adam sensin.
Ha.
Hangi adam benim?
Sen A J Styles bence bu seni dövüyor bence.
Undertaker. Undertaker.
Ben şu an oynamıyorum.
Vurdu oğlum bana. Vurdu lan.
Ay beni dövüyor. <laughs>
Abo.
Kanka bir durun bir, bir durun.
Abo. Abo.
Ah, ah.
Sen hiçbirini oynatamıyorsun. Şuraya bassana bakayım birine odaklanacak mı?
Yok odaklanmıyorum.
Sen kaçıncıyı seçtin? R bir. Sen kaçıncıyı seçtin?
Kardeşim ben John
Ya late diyor
Kardeşim
Cena'ydım.
hacı ya.
çok karıştı buralar.
Bekle bak.
Kamera açısını değiştirme var mı?
Yok.
Öleceğim.
Otomatik oluyor.
Öldüm öldüm.
Yok.
Bak bak. Adam beni sağdan sola vuruyor İsmail.
Bence attıktan sonra gelmiyorsun bile.
Al bırak bırak.
Geliyor.
Lan beni attı beni attı.
Geliyor oğlum. Diğer oyunda geliyordu. Bunda da geliyor. Ben gerçi hiç açılmadım mı?
Ya burayı sol.
Oğlum öleceğim lan.
Ha bu sefer ben oynuyorum tamam.
Kanka bir bak.
Ayı olan benim beyler.
E tamam sen çok basmışsındır. Sen diyorum ki sana sakin ol. Yani durmadan tuşlara basıyorsun.
Ben ne yapıyorum yerde ya? Ben ne yapıyorum ya?
Kanka çok dayak yiyince dinleniyor orada.
Ha.
Herkes yatırdı bu ya. Bu kim böyle ya?
Bu ilk de ben bunu bir stana çektim direkt kaçtı.
Dövün şunu ya.
Oğlum kalk lan kalk ayağa. Lan beni niye tutuyorsun?
Şimdi tamam. Size dedim ki takım olalım dedim.
La ben sana hiç
Ne yapıyor bu
Kimse
vurmadım.
adam?
sen bana vurmadın ha.
İlk başlarda vurdum, sonra vurdum. Sheamus geliyor.
Ya beyler dövün herkesi beyler. Şey yok.
Sheamus gel.
Dur
Ben sana
Sheamus.
şuna bir finish'e çekeyim. Çık Allah aşkına çık.
Sheamus.
Şuna bir finish'e çekeyim. Çık. Oğlum aman.
Lan!
Kime çekeceksin?
Tövbe tövbe. Sana çekecektim de arkadaki bu arada bana da geçiriyorlar.
Hop! Ha!
Senin var ya.
Uy! <laughs> Undertaker yaptım hareket.
La Undertaker benim la.
Dur oğlum. Lan beni tutun. Nasıl benim?
Oo, bu saatten sonra dostluk dostluk yok, hepinizi atacağım lan.
Oo finisher yapmış. Oğlum bu adam atabilirsen.
<laughs> Atabilirse atarsın.
Dur dur ben şunu bir atayım da. Ta.
Abi bu ayı niye vuramıyor ya?
Ama çok karışık, kim kimden belli değil.
Harbi la ben göremiyorum ki karakterimi.
Kanka. Senin karakter şurada yatar.
Tam görüyorum da onu.
Oğlum siz çünkü çok bağırıyorsunuz, anlamıyorsunuz kim geliyor kim gidiyor.
Kafamı yere sürükledi.
Ben biraz dinle bak.
Ben benim o.
En kötü can bu arada Arda'da. Undertaker'ın canına bak. Kırmızıda. Sen hangisi?
Yerdeyim.
Ayı olan değil mi bu? Burayı var. Oğlum bu yeni geldi, çok dayak yiyor yeni gelmesine
Aynen.
Hop!
rağmen.
İsmail.
Kanka bu arada o sen değilsin.
Aa sen miydin?
Benim o.
Burayı sen değilsin.
Siyahlı olan benim.
Bak bırak hiç vurma bak. Bak vuracak mı bak.
Bırak.
Bak vurmuyor bak bırak.
Braun Strowman'ı aradı niye bak?
Sen çünkü sende niye şey çıkmıyor atma yeri?
Bilmiyorum. Ha bu benim.
Tamam bak.
Ya beni bırak bırak.
Ta.
Muhammed Ali kimse ya. Geçmiş olsun.
Muhammed Ali benim.
Ya ben çok ya beni bırak.
Adama diyorum ki ben Muhammed Ali diyorum, diyor ki geçmiş olsun, dalga geçiyor.
Abi abi
Ta.
Espri yaptım.
Ta.
Bu arada konuşmuyoruz kameraya.
Ta.
Oyuna odaklan.
Allah.
Arkadaşlar şu an var ya şurası Şampiyonlar Ligi gibi.
Oyuna odaklan.
Allah ya.
Ya bana vurma vurma.
Dur seni kaldırayım
La vurma la be. Çağatay.
Ya kim kimden belli değil.
Belimi kırdılar ya.
Bro.
Heh, bırak la beni. Bırak. Kanka çok karışık, adam atalım milleti döveceğinizi dövdüklerinizi daha sonra.
Nasıl atıyorsun sen
Harbi la atın lan.
Ya bak beni tuttu sürekli.
kenara mı çekiyorsun? Abi beni dövdün ne olursun.
Beni niye atıyor?
Hayır benim üstüme atlanmasın.
Lan oğlum beni düşürdüler. Allah kahretmesin.
Bırak ne yapıyorsun?
Aa sen o muydun İsmail?
Ben Rey ulan beni bırak.
Oğlum sen Rey Mysterio musun?
Eee?
Oğlum ben hep late yapıyorum ya.
Popona vururum beni bırak bırak.
Oğlum.
Allah Allah ben hiç anlamadım lan sen o muydun?
Bana vuran kim? Hayır.
Hep late yapıyorum hacı, bu ne? Geç mi yapıyorum?
Kanka geç başlatıyorsun ha. Teknoloji öğret. Ben şunu atacağım lan. Oğlum adam atın adam. on beş kişi ben var neredeyse.
Allah atıyor beni, atıyor.
Oğlum Muhammed Ali.
Beni attı, beni attı.
Oh iyi yaptı.
Lan bırak beni ben.
Eline ağzına sahip.
Bak benim boyum küçük ya gözükmüyor.
Bak bak o, burada kaçıncı geleceğini seçiyorsun Çağatay.
Seçtim seçtim.
Benim boyum küçük ya gözükmüyor. Braun Strowman beni atıyor.
on üç kaçıncı şu an?
Oo Braun Strowman. Ben onu Çağatay oğlum Aleyna.
Hangisi?
Uf. Uf. üç.
Ben evde yükleyeceğim hacı.
Çok zevkli değil mi? Bak ve ekle.
Uf R iki.
O. O kim o?
Bak döndürdüm döndürdüm.
Burayı bak kim? O buraya bak var ya.
Çağatay bak bırak bir vuracak mı?
Sen beni, sen beni bırak bırak. Sen beni, sen beni bırak bırak.
Hiçbir yere dokunma.
Al al al.
Çağatay hangisi sensin lan?
Hop.
Buraya bak.
Hop. Ah.
Mustafa. Bunu atayım.
Bayılttım la Şehmuz'u.
Lan beni bırak, beni bırak.
Şahmuz!
Ben mi geliyorum la?
Arkadaşlar bunlar atılıp duruyor, ben kazanacağım.
Burayı bırak, beni bırak. Beni bırak.
Bak bırak ben bunu gene.
Yo ben bir kere atıldım.
Beni hiç atılmadı.
Hı, ben geldim.
Bak hiçbir tuşa dokunma, ne olacak merak ediyorum.
Ben geliyorum.
Üçgene basmazsan şu an.
Kim tuşa basmasın?
Seni gene attı, sen çıkmadın, o sen değilsin işte.
Ya Buğra.
Oğlum bence bu var ya sonu seçti.
Of, şu sarışın kim la?
Olabilir. Oğlum dört dedik ya.
Bak hiçbir şey oğlum durmadan dokunuyorsun, her adamı kendinden.
Dört dedik ya.
Oy, yatırdım.
Kardeşim onu değil, atıldıktan sonra aşağıda
Şemus beni bırak.
Oy.
bu bebe adam seçti ya bu.
Evet.
Sen orada bence sonuncuyu seçtin, çok basma.
Olabilir.
Daha diyorum basma.
Beni dövüyor, beni dövüyor.
Ah!
Lan.
R bire basıp direkt kalkabiliyorum. Dur İsmail'le Şehmuz'u dövelim. Şehmuz! Şehmuz oğlum evine ekmek götür.
Ya beni bir bırak ya. Boyum küçük ya, bırakmıyor ya.
Ta. Ta.
Oğlum beni kimse atamıyor la.
Ta.
Ben
Ta.
Veya şu an şu zenci var ya
Bak.
Ta.
zenci.
Ta.
Onu ben oynatıyorum.
O. Ta.
Harbi diyorum.
bak elleme hiçbir şey.
Yatırdın oğlum. Bak şu an dokun.
Yatır. Yatır onu.
Oğlum o zenci bu adam.
O zenci
Yatır.
Aa beni attı
nasıl bu adam oğlum?
Yatır. Sen hangisisin?
ya.
Ya bir bırak bir bırak. Oğlum siz çok çabuk atılıyorsunuz ya.
Ta.
Bak ben sabahtan beri ringdeyim.
O.
Aa ben geleyim.
Anam vurdu la bana.
Acaba ben ne olurum?
Ben çok iyi karşılıyorum ha. Bu üçgen daha zevkli karşılaması.
Uy, yaptığımı gördün mü?
Oğlum korkarak attı ha.
Al işte. Bu sen misin şimdi?
Oo solo.
Bu sen
Oy.
Ben solo.
misin?
Ben solo.
La, Muhammed Ali sal.
Bak bu sen misin?
Sal Muhammed Ali.
Aa ben geldim.
Sal.
Oha ben dalarım.
Sal.
Ya gelip gelmez dayak yemeyelim ya.
Ana adam hemen yaptı la. Abo.
Gel gel ha. Bak.
Aa beni atıyor.
Bak. Ova. Bak bu adam bu. Kimse bana karışmazsa finisher çekeceğim mi?
Çekme çekme finisher o benim.
Allah tutturamadım. Bu sefer de arkaya gitti.
<laughs>
Ya hayır.
Ana.
Oğlum sen benim gibi adamla kafa tutmayacaksın.
Abo attı attı beni at.
Sen şu
Ya abi Buğra ne yapıyorsun ya?
sen şu mor.
Sen çok kaşınıyorsun. Yok atamaz. Yok öyle yapamaz.
Ya oğlum bir durun bir hareket edeyim. Buraya bak. Hoy.
İsmail sen hangisisin?
Hoy. Hoy.
İsmail Buğra'yı dövüyor musun sen şu an?
Ben burayı döverim şu an.
Attı attı. Vur.
Atamadı.
Vur.
Vuramadı oğlum. İlk de ben kontrol ettim. Zaten bu yanlış yere vurdu.
Al tekrar al tekrar.
Atacağım gel. Bir daha vur lan. Vur.
Aa.
Attım attım.
<laughs> Attı.
R iki üçgen. Dur bakayım ben son.
Ben geliyorum.
Bak bu sonu seçmiş.
Kaçta
Ben geliyorum.
yirmi doluydu çünkü.
geliyorum ben?
yirmi seçecektim ben dolu. yirmincisin sen.
Ben geliyorum.
Salak gibi basarsın.
Ben geldim. Oha.
Oğlum bu ayı oldu la.
yetmiş dokuzluk la bu iyi değil.
Harbiden o ne ya?
İnşallah gözüküyoruz. Gözükmüyorsa bir tane daha çekelim.
Ama bu ayı öldü hemen.
<laughs> Ayı çıktı.
Oy. Bu kim benim şu an vurduğum?
Kanka o normal bot.
Dayı ben şu yerde yatarım bak. Ben şu yerde yatarım.
Bu Jey Uso'yu seçmiş. Ondan beni çok çok. Normal Jey Uso gelmiş.
Yok lan bana Sikoa diye bir adam yok.
Sola Sikoa.
Ee,
Abi bu ne abi? Hep late yapıyorum ya. Ha. Bu <laughs> şamar attı.
Bu ben değilim. Nakamura değilim.
kalk lan ayağa.
Kim kaldı ki?
Tak.
Kanka kalk. Kalk.
Muhammed Ali çok iyi ama la. Ben bayağı adam attım.
Al bunu.
Bonusunu çok iyi.
Attım yere.
Ben üçgene bastım ama denk gelmedi ya. Demek ki canım azdı. Arkadaşlar inşallah gözüküyordur.
Oy.
Adam eksiltin de geliyor.
Gelince ilk seni atacağım. Vallahi diyorum lan, yirminci gelecek ya, geldiğin anda atacağım.
Allah basamadım basamadım.
Oğlum ben ilk de var ya adam bana bak bağırıyoruz gene.
Aa beni attı. Attı beni. Beni atma. Beni atma.
Kanka, kanka orada
Atma. Atma.
Tak.
kareye hızlı hızlı basacağım.
Tak. Tak.
Kare değil yuvarlak.
İşte neyse orada ne denk geldiyse.
Aa ben sonuncu olarak geliyorum.
Kardeşim orada seni atma yeri de kare
Adam sen ne yapıyorsun?
Aa Ivar'ım
üçgen üçgen.
Harbiden beni
ben. Ivar.
İvar benim.
hoplattı.
Ivar benim bu arada.
İvar benim.
Ulan
Sen
Oğlum bunu nasıl
oha.
gelemiyorsun.
kaldırıyor la bu? Nasıl kaldırıyor bu ayıyı?
<laughs> Sen yoksun. Bak bak bu benim. İzle bak bırak.
Ben de yanlış muhabbet geldi.
Hayır bak. Yok bu benim. Bak dombil.
Ben hangisiyim oğlum?
Ben dombiliyim.
Oğlum ben bu R iki.
Bak şu, şu pembe donlu nerede? Pembe.
Oğlum ben de seçtim. Ben kaçıncıyım?
Sen yirmi.
Oğlum yirmi bu.
Yirmi benim. Yirmi benim.
Aa bu. Ay benmişim. Sabahtan beri beni dövüyorlar mı? Bak bir bırak. Bir bırak. Bir bırak. Bak dokunma.
Evet o kü, bu küküren sen misin?
Ayı benim la.
Ay bu. Oğlum ben kimim?
Bir dakika.
Çok karışıyor böyle ya.
Bir hareket yap. Kanka sen şu musun? Ha sen şimdi geldin.
<laughs>
Ben geldim oğlum.
Ya lan beni bir salın. Dombili'ye karşı dombili.
Dombili kim?
Benim oğlum. <laughs>
Lan Dombili.
Oğlum ben hangisiyim?
Aa bu benim.
Bekle.
Uf ne geçirdim lan adama. Kalk lan ayağa.
Geliyorum.
Dombili benim la.
Oğlum ben yokum.
Birinci Dombili.
Şu oğlum şu yüzüne.
Kafa vuran benim şu an.
Ben İsmail'den daha önce atıldım. Ben hemen seçtim. Nasıl ben yokum? Beni attılar mı acaba o ara? Ben adam seçmeyince.
Sen at. Bence sen attılar seni. Kalk lan.
Yerdeki şey.
Bilmiyorum galiba.
Uy üstüne attım.
İsmail senin yapacağın işi ya.
Kalk lan ayağa sen de sen de kalk sen de.
Hadi.
Ya dombiliye vurmak yasak.
Attı mı seni?
Gel buraya gel kaçma.
Ya oğlum beni tutuyor bu. Oy.
Uy.
Atın hadi hemen.
Oy.
At hemen at. Bak ayı gibi adamsın ha.
Oy.
Oğlum atılmıyor.
At.
Oğlum işte öyle atılmıyor işte.
At.
Sana dedim ki bak bir de ayakta kalkınca atabilir.
Uf kafasını gördüm.
Ya bana vurdu.
Tak.
Sen işin üstüne koyma bana.
Tak. Tak.
Oğlum öldü bu arada diyorsun. Onu at hemen at bak.
Tak.
Canı çok az.
Ya
Kim?
Hiçbir şey
Ben mi?
kalkmıyor ya. Kalk ya.
Evet hemen tut onu at.
Kalk.
Nasıl atacağım? Yuvarlak at.
Oğlum bunu da bunu gene attılar.
Kimi?
Kanka sen ne bot adamsın la.
<laughs>
En sonuncu en iyi adamlardan biri geldin bu arada.
Girer girmez vurdu bana.
Ya bak benim benim ayıptır
Gir içeri gir gir.
Bak tut.
söylemesi
Tak.
Tut.
Tak.
mahremiyetime vuruyor ayı.
Tuttum.
<laughs>
Ayıp bırak lan.
Attı. Oğlum nasıl atacağım?
Bak.
Attım.
Kanka.
Bırak onu o adamı. O adamı bir bırak. Bir bırak. Öyle durmadan elleyip durursan atamazsın.
Kanka ben nasıl atacağım?
R bire bas. Direkt R bire bas.
Adam öldü öldü daha. Neresine basıyorsun adamı?
Bak hala.
Bak kaldır o adamı.
Adam vücuttan felç oldu.
Kaldır kaldır. Göstereyim mi?
Kalkmıyor ki.
Vallahi göstereyim mi?
Yuvarlakla mı kalkacak?
Bak yuvarlığa bas diye bas yani. Tut yuvarlakla şimdi.
Adam bir sağ yapıyor, bir sağ bir sol yapıyor.
Tut.
Dur yere
Arkaya çevir şunu. Allah Allah.
Ta.
Baksana adam.
Kardeşim adamı dövüp durma.
Finisher çekecektim.
Zaten canı bak yok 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 canı.
Ah be, yapamadım.
Bak işte şimdi canı artacak. Sen onu karşılayamaz. Bak şimdi canı artacak bak.
Ya beni niye top gibi oynuyor ya?
Artmadan ben ona hemen atacağım.
Bunu atacak bak. Zeus'u atar bunu.
İsmail bana.
Ha ama. Gitti bu. Ölür bu.
İsmail hadi İsmail. <laughs>
Hadi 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 o kadar yaptın.
At, attım mı İsmail?
Atamadım, atamadım.
O atamadı da.
Aha, gel lan buraya.
Allah Allah. Adamın canı yok, adamı atamıyorsunuz la. Lan adama dalga geçeceğini atsana, şimdi atacak seni tutacak.
Oğlum atamıyor, kalkmıyor bak.
Bak kalk.
<laughs>
Lan bak, basmıyor oğlum. Allah Allah.
Kardeşim adamı tut.
Bak. Tuttum. Gel buraya.
Bak R.
<laughs> Basıyorum, basıyorum.
Oğlum R iki üçgen diyor.
Aha.
Bas finisher'a.
Ya Burak bir dokunma ya.
Karşıladı işte sen
Vallahi
Attım attım.
oynamayı bak attı şunu da at, İsmail'le versus atın birbirine. At diyorum adam X'e basıp durma ya da kareye basıp durma.
Oğlum adamın canı bitti mi?
Bir, görmüyor musun sıfırda adam? Al çıkarttı sen atamayınca seni karşılayınca.
Şu adam at at. R iki
Bu da oynuyor gibi elinde ya.
Oo vurdu.
Ne yapayım?
kükredim.
Ayağını mı tutayım?
Kanka tutun atın şunu ikinizden biri. İkinizden mi alsınız ya? Hadi bu kamçı.
Atsana İsmail.
Lan tutuyorum ha.
İsmail sen o kadar biliyorsun oyunu, yok elenirsen video biter bir şeyler çekiyoruz arkadaşlar
Aha.
Aha attı İsmail.
atamıyorsun. Kareye basacaksın kareye.
Aha. Ya Arda ne şerefsiz adamsın
Hadi. Five, three, two.
Oğlum finisher çeksene şuna.
ya.
X iki eklerse atılmaz bu arada, eliminate edemez. Atamadı git git git.
Tamam.
Kankacım orada adamı sen var ya bak kaldır onu.
Atamadım ya.
Kaldır tut şu ibare. Bak tut ya.
Ya bir sal sal.
Oraya kenara atarsan atamazsın onu. Oradan öyle atamazsın.
Evet.
Çok zor. Boşu boşuna tuşunu bozarsın. Anlamıyorlar ki arkadaşlar.
Oğlum dur bir la, belki atarım.
Atamazsın oğlum. En sonunda
Ya
Atamadım yine ya.
gel.
bir yürü git.
Kardeşim tut şu adamı yuvarlakla tut. Ha şimdi İsmail at şunu gör.
Oğlum yuvarlığa bastım at. Tutamıyorum ki ben.
Bu finisher çekseydi direkt atıyordu seni.
Evet. Bak.
Finisher çekmedi.
<laughs>
Aha.
Aha. Ne oluyor lan?
İki ayının kapışması bir şey olduğu yok.
<laughs>
Bir ayrı ayı, diğer ayrı ayı işte.
İsmail benden ayı.
Ha, İsmail şunu tut at da götür zaten canı kırmızıda karşılama riski çok.
Allah.
Oğlum tutmuyor. Vallahi tutmuyor.
İsmail'cim yerdeyken tutmuyor. Havadayken tutması lazım.
Ben ivar mıyım la?
Tamam bak mesela sen şeysin,
Sen öbür
Bu ne?
bronz bir.
sen öbür aynısın.
Bak tut yuvarlak.
Lan ne yapıyorum ben? <laughs> Ben ne yapıyorum?
<laughs>
Hadi.
Kanka finisher diyor ya, finisher çek direkt at.
Baga girdi, baga girdi.
Ya.
Ya da çekme.
Bu kafa gitti.
Kankacım şunu tutup finisher'la atsana. Kanka bak.
Aa çek finish'i çekelim.
Ya direkt atmak varken niye direkt finisher çektin ki?
Kanka bir dur ya.
Aha.
Finish.
Karşılayamadı da.
Karşılayamadı.
Direkt oradan atsa işte öyle atmıyor.
Hop bitti o bu arada.
Tamam onu kaldıracaksın şimdi. Bak.
Bir daha çekeceğim.
Ya çekme çekme kaldır. L bire bak.
Yok oğlum ben e, o adamı ben bunu var ya bitireceğim.
Oğlum öldü zaten, öldü, canı mı kaldı?
Hop karşılayama.
Ölmüş adam bitiriyor ya.
Anlamıyor ki.
Geber.
Tamam.
Allah belanı vermesin
Kalk lan ayağa.
Şimdi o
İsmail.
Kalk. Bekle kalkmasını bekle.
bak bırak kalkacak, direkt atacaksın zaten, seni karşılayamıyor, görmüyor mu canını? Bırr yapıyorlar dışarıda. Bak tutacaksın.
Harbi o ses nereden oldu?
Bak. Tutup yön, yönünü çevirsene.
Ha verdim verdim. Hop.
Bas kareye.
Ya şükür ya.
Vay yendim.
Bu kadar basit.
<laughs>
Siz ya.
Sonunda otuz tane karakter değiştirdi abi.
Ben iki defa değiştirdim.
otuz tane mi? Ben iki tane, iki tane değiştirdim.
Ben iki veya üç. Sen?
Hadi sevin şurada bir sevin de görsünler. Tam senin gibi bir adam kazandı İsmail. Vallahi bebeği sen iyi olur.
<laughs> Ben öldür.
<laughs>
Aa kemeri aldım.
Muhammed Ali bir tane vurur abi.
Vay, kazanana kemer.
Kemeri aldım. Arkadaşlar ooo.
Ya ben FIFA'cıyım aga.
Bu kadar.
Bu kadar.
Arkadaşlar kaç puan kazanmışız onu göremedik bu salak bastığı için.
Oh, bastı için ben mi bastım?
Ya neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
İyi bakın.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonda e, açıklamada çıkan sosyal medya hesabımıza ve videoları da izlemeyi unutmayın. Orada da videoları ne zaman atılıyor onları falan gösteriyoruz. Arkadaşlarımızın da kanallarını açıklamaya koyarım. Onları da beğenip takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Kanala abone olun.
Bay bay amigo.
Bye bye.